Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Demin Brawl Stars videosu çekmiştik. Diğer videoda görev yapıyoruz çekecektik. Bu videoda onu çekmeyeceğiz. Bunda birazcık oynayacağız. Belki diğer videomda yaparız. Yani azıcık sohbet edebiliriz. Ne oldu be? Devam et. Yükleniyor. Yükleniyor. Arkadaşlar videomuz kısa olacak. Aga ben bunu yapmamış mıydım? Aga ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar öldürün. Öleceğim. Defol. Iska, ıska, ağlama, ağlama. Hayır. İyi işte. Hayır. Bana sataşma aga. Hayır bir can. Hayır, imdat, imdat. Peşimde canavar var. Ne? Iska, ıska. Gel, gel. Hıcca! Ölürsün böyle. İmdat. Ana öldü. Ni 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 ni. Açma. Niye bu kazandık. Yendik. Adamı yendik, pişirdik, dolma yaptık, şişirdik. Bu arada dalga geçmek çok iyi değil. Bu oyun diye dalga geçiyorum ben. Gerçek hayatta geçmeyelim. Lütfen. Çık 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 çık.
Oha, boss'u yendik. Yendik. Sonunda yendik. 200 ettim. Hadi bir. Tamam. Ne? Evet, kesinlikle. Şu an emin değilim. Aga, ben bununla devamım. Devam. Aa, buna gelmem gerek. Arkadaşlar, 60 dakikalık video. Birlikte izleyelim mi? Ben izletmeyeceğim size. Bay bay. Bay bay demiyorum çünkü bitmedi. Durduracağım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yine reklam izleyeceğim. Arkadaşlar, bu açılana kadar izleyeceğim demek için başlat. Arkadaşlar hallettim. Yükselttim. Tamam. Tamam. Üst seviye. Aynı tabii ki. Bu bence kız olsun. Çünkü bir tane erkek var. Aynen. Arkadaşlar bak, sizin için ne yaptığımı görmeliydiniz. Hücum. İmdat, kaçın. Ne oluyor? Bize de göster. Ne olmuş? Bakalım. Ölmüş. Hayır. Siz mi kazandınız? Asıl biz kazandık. Aga ne oluyor ya? Deminki şeyi nasıl yapmıştı? Hayır. Gelemez ki, gelemez ki. Gel. Aa, nom nom. Aa, değmedi ki.
Bu şeyi kullandılar mı? Ay. Aga tek tek gelmeyin aga erkek. Oraya nasıl çıkacağım? Ölün. Nasıl gideceğim oraya? Herhalde. Ha, ben anladım, oraya gideceğim. Hayır.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Sayması. Hayır. Arkadaşlar, azıcık daha oynayacağım. Hatta ölene kadar oynayayım. Gel kardeşim. Neyse, bayılma kalsın. Gizli nesne. Arkadaşlar, checkpoint'e geleyim. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bay bay.